Herkese merhabalar arkadaşlar. Üsküp Eğitim Kurumları'nın sizin için hazırlamış olduğu Mayıs ayı Adana Çalışma Soruları videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Adana İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan 10 tane sorumuz var Fen Bilimleri dersi için. Bunları ne yapacağız? Çözmeye başlayacağız. Sorular tam kıvamında arkadaşlar. Çok güzel sorular var açıkçası söylemek gerekirse. Her üniteden soru koymaya çalışmışlar. Hadi bakalım hep beraber başlayalım. İlk sorumuz mevsimler ve iklim ünitesinden geliyor arkadaşlar. Diyor ki bir öğrenci bir sokak lambasının gölge boyunu her ayın 22'sinde öğle saatlerinde ölçüyor. Ölçümlerini aşağıdaki grafikteki gibi gösteriyor. Grafiğimizi vermiş, gölge boyu ve aylar grafiğimiz var. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru olur? Arkadaşlar bu tarz gölge boyu sorularını çözerken yapmanız gereken iki tane şey var. Ya gölge boyunun en kısa olduğu tarihe bakın ya da gölge boyunun en uzun olduğu tarihe bakın. Çünkü neden? Biz şunu biliyoruz. Eğer bir bölge güneş ışınlarını dik açıyla alırsa gölge boyu o zaman öğle vakti sıfır olacaktır. Eğik açıyla alıyorsa gölge boyu ne olacaktır? Maksimum olacaktır diyoruz. Haliyle dik açıyla aldığı dönemde hangi mevsimi yaşayacak bu bölge? Yaz. Eğik açıyla aldığı dönemde hangi mevsimi yaşayacak? Kış. O zaman ben buradan bu şehrin, bu bölgenin nerede olduğunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Şimdi bak, aylara vermiş 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. aya baktığınızda gölge boyu ne yapıyor arkadaşlar? En kısa oluyor. Şimdi baktığınızda 6. ay hangi ay? Haziran ayı, doğru mudur? Haziran ayında o zaman eğer gölge boyum kısalmaya başlıyorsa ben yaz mevsimine doğru yaklaşmaya başlıyorumdur. Değil mi? O zaman eğer Haziran'da yazı yaşıyorsam ben hangi yarımküredeyim arkadaşım? Kuzey yarımküredeyim. Bak bölgenin nerede olduğunu buldum. Diyor ki bu bölge 21 Haziran tarihinde güneş ışınlarının gelme açısı en büyüktür diyor. Arkadaşlar bakın güneş ışınlarının gelme açısı en büyüktür. Haziran tarihinde bu bölge 21 Haziran'da güneş ışınlarını kaç derecelik açıyla alacak? 90 derecelik açıyla, dik açıyla, yani maksimum derece en büyük açıyla alacak. Doğru mu? Evet doğru. Bursa neden yanlış? 21 Aralık'ta yaz, 21 Haziran'da kış diyor. Alakası yok, tam tersi olacak. 21 Mart'tan 21 Haziran'a giderken kuzey yarımküre olduğu için gündüzler uzayacak, geceler kısalacak. Burada da tam tersini söylemiş. Birim yüzeye düşen güneş ışını miktarı 21 Aralık'ta en fazla değil, ne olacaktır? En az olacaktır diyoruz. Bu durumda cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak dedik. Haydi gelelim bir sonraki soruya. Bir bölgede 30 günlük güneş doğuş ve batış saatlerindeki değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Birinci gün güneşin doğuş saati 5:20, batış saati 18.05'tir. Şimdi arkadaşlar bakın 30 günlük veriler verilmiş. Güneş ilk gün 5:20'de doğuyor ve baktığınızda 30. güne doğru güneşin doğuş saati ne yapıyor? Gittikçe geriye doğru geliyor. Yani güneş ne yapıyor? Daha erken doğmaya başlıyor. Doğru mu? Daha erken doğmaya başlıyoruz. Şimdi güneşin batış saati de 18.05 iken ne yapıyor 30 gün sonunda? 18.31'de Batmaya başlıyor. Yani ne yapıyor? Daha geç batıyor. Doğru mu? Eğer güneş erken doğup geç batıyorsa arkadaşlar sizce burası hangi mevsime doğru gidiyordur? Şimdi mantıklı olarak düşünün. Güneşin erken doğup geç batması gündüz süresinin uzaması demek. O zaman bu bölge hangi mevsime doğru gidiyordur arkadaşlar? Yaz mevsimine doğru gidiyordur, tamam mı? Hangisi yanlış olur diyor. Bu bölgede gündüzler uzamaya başlamıştır. Evet, çünkü neden? Güneş erken doğup geç batıyor artık. Gece ve gündüz süreleri arasındaki fark artmaktadır. Evet arkadaşlar, çünkü neden? Yaz mevsimine gidiyorum. Eğer kuzey yarımküre ise 21 Haziran'a, güney yarımküre ise 21 Aralık'a gidiyorum. Gece ve gündüz süresindeki saat farkı gittikçe ne yapıyor? Büyümeye başlıyor. Grafik kış başlangıç tarihi ile yaz başlangıç tarihi arasındaki bir 30 güne aittir. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Çünkü neden? Şunu hepimiz biliyoruz değil mi? Mesela kışın hava erken kararır değil mi? Hava geç aydınlanır, erken kararır. Saat sabah 8'de bile hava hala karanlıktır. Ama saat 4'te ne yapar? Tekrar güneş batar. Güneş geç doğar, erken batar. Bu kış mevsimidir diyoruz. O yüzden C seçeneği de doğru. Kış başlangıç, yaz başlangıç tarihi olabilir. Çünkü erken doğup geç batmaya başlıyoruz. Bu 30 günlük sürede birim yüzeye düşen güneş ışını miktarı azalmaktadır. Arkadaşlar eğer yaz mevsimine doğru gidiyorsanız güneş ışını miktarı ne yapar? Artar arkadaşlar. Yani artmaktadır diyeceğiz, tamam mı? O yüzden cevabımız ne olacak? Denizli olacaktır dedik. Üçüncü soru. Bir laboratuvarda yapılan aşağıdaki deneyde asit kabından saf suya ekleme yapılıyor. Yapılan bu işlemden sonra kaplardaki sıvıların pH değişimleri ile ilgili grafik aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar önce şuna karar verelim. Hidrojen klorür nedir? Asittir. Asitse eğer pH'ımız 7'den nedir? Küçüktür, doğru mu? Saf su pH'ımız tam 7'ye eşit. Şimdi bakıyorum. Ne yapıyorum? Birinci kaptan ikinci kaba ekleme yapıyorum. Arkadaşlar eğer A kabından B kabına su, hidroklorik asit döküyorsam A kabının pH değeri değişir mi? Hayır, çünkü bunu eklediğim hiçbir şey yok. Bundan sadece bir miktar hidroklorik asit ne yapıyorum? Diğer tarafa ekliyorum. O zaman burada yine pH ne yapacak? 7'den küçük olacak. Ama saf su arkadaşlar pH'im 7 iken pH'in 7'den daha küçük olduğu bir şey ekliyorum üzerine. Güçlü bir asit ekliyorum, doğru mu? O zaman B kabındaki saf suyun da pH'i ne yapmaya başlayacaktır? Düşmeye başlayacaktır. Yani birinci durumda pH 7 iken ikinci durumda pH 7'den ne olacaktır? Küçük olacaktır B kabı için. Bakın A kabı için her iki durumda da pH küçüktür 7 diyorum. Ama B kabı için ilk durumda pH eşittir 7. İkinci durumda ise pH küçüktür 7 olması gerekiyor. Grafiklere bakalım. A seçeneğinde A kabındaki sıvının pH'ını değiştirmiş, yanlış. B seçeneğinde yine aynı şey var. A kabındaki sıvının pH'ı değişmez. Çünkü üzerine hiçbir şey ekleyip boşaltmıyorum arkadaşlar. Evet, A kabındaki sıvının pH'ı Sabit kalmış olabilir. Baktığımızda B kabında ilk durumda pH 7'ymiş, daha sonra azalmış olabilir mi? Evet, olabilir. Burada ise A kabındaki pH arttığı için olamaz diyorum. Cevabım Ceyhan. Geldim bir sonraki soruya. Bezelyelerde çiçek durumu uçta olma özelliğinin çiçeklerin yanda olma özelliğine baskın olduğu bilinmektedir. Çiçekleri uçta olan iki bezelye bitkisi çaprazlanıyor. Arkadaşlar bakın, çiçeklerin uçta olması yanda olmaya baskınmış. O zaman uçta olma özelliğine büyük U dersem yanda olma özelliği ne olacaktır? Küçük U olacaktır. Doğru mu? Çiçekleri uçta olan, eğer çiçeklerim uçtaysa ya büyük U büyük U olacağım, ya homozigot olacağım, ya heterozigot olacağım. İki bezelye bitkisini çaprazlıyormuşum. Elde edilen tohumlar ekildikten sonra çiçek durumlarına göre elde edilen bitkilerin genotip oranı veriliyor. Arkadaşlar %50 saf %50 melez oluşuyormuş. Bakın saf uçta ya da saf yanda dememiş. Yani ya da örnek veriyorum melez çiçek uçta bitkisi falan dememiş. Bize sadece saf ve melez döl demiş. Şimdi oranın %50'ye %50 gelebilmesi için, yani %50 saf %50 melez döl gelebilmesi için iki tane çaprazlama yapabiliriz. Bir tanesi bezelyelerden birinin homozigot, diğerinin heterozigot olduğu durumdur. Diğeri ise iki bezelyenin de heterozigot olduğu durumdur. İki bezelyenin de özelliklerinin uçta olduğunu unutmayın. Burada bu arada ben U harfini kullandım. Burada neden S harfini yazdım? Hemen bunu düzelteyim arkadaşlar. Kalem diyelim. Ne dedik? Bir tanesi homozigot, diğeri heterozigot ya da ikisi de ne olacak? Heterozigot olacak. Her iki çaprazlamayı da yapalım arkadaşlar. Büyük U, büyük U, büyük U, küçük U çaprazlamasını yaptığımızda büyük U, büyük U, büyük U, küçük U, büyük U, büyük U, büyük U, küçük U gelecek. Bakın %20, %50 saf, %50 melez geldi. Bu birinci çaprazlamamızda. Hadi şimdi ikinci çaprazlamayı yapalım hemen. İkinci çaprazlamamızda her ikisi de melez olabilir diyoruz. Doğru mu? Büyük U, büyük U, büyük U, küçük U, büyük U, küçük U, küçük U, küçük U. Bakın %50 saf geldi, %50 melez geldi. İki çaprazlamada bunu sağlıyor. Hangisinin doğruluğu kesindir diyor. Kesin arkadaşlar, kesinse eğer ikisinden birini sağlamıyorsa bile ben bunu kabul etmem. Elde edilen bitkiler arasında çiçekleri yanda olan yoktur. Hayır, bakın ikinci çaprazlamada çiçekleri yanda olan bezelyeleri elde edebiliyorum. O zaman A seçeneği yanlış. Çiçeği uçta özelliğin fenotip oranı %50'den fazladır diyor. Şimdi bakın ilk çaprazlamayı yaptığımda %75 çiçeği uçta geliyor. İkinci çaprazlamayı yaptığımda %75 çiçeği uçta geliyor. Yani her halükarda çiçeğin uçta olma özelliği nedir arkadaşlar? %50'den fazladır. Bu arada çok özür diliyorum. Burada şunu küçük o küçük o gibi gördüm. Burada %100 geliyor direkt. Burada direkt %100 ne geliyor? Çiçek uçta geliyor. Burada ise %75 geliyor. Haliyle her iki durumda da %50'den fazla olduğu için B seçeneğindeki bilgi kesindir arkadaşlar.
Çaprazlanan bitkilerin ikisinde de genotipi melezdir. Hayır, bir tanesi melez, bir tanesi saf olabilir. Ceyhan yanlış. Homozigot çiçeği uçta oluşan bitkilerin oranı %50'dir diyor. Hayır arkadaşlar, ilk çaprazlamada %50, ikinci çaprazlamada %25 gelebilir. O yüzden Deniz de yanlış. Doğru cevabım ne olacak? Bursa olacak. Geldim 5. soruya. Çekinik bir genle aktarılan fenilketonuri hastalığı kalıtsal bir hastalıktır. Aşağıda İki ülkenin nüfus bilgileri ve bu hastalığın görülme sıklığına ait bilgiler verilmiştir. Şimdi verilen bilgilerden aşağıdakilerin hangisine ulaşılamazı soruyor. Arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim. Bakın verdiği grafikte bir A ülkesi var, bir de B ülkesi var. A ülkesindeki nüfus 400 milyon. 400 milyonluk bir nüfus var A ülkesinde. B ülkesinde ise nüfus kaç milyonmuş? 100 milyonmuş. Doğru mu? A ülkesinde bu hastalığın görülme sıklığı neymiş arkadaşlar? 1 bölü 13.000. Yani 13.000 kişi arasında bir kişide görülme olasılığı varmış. B ülkesinde ise 4500 kişi arasında bir kişide görülebiliyormuş. Şimdi ben bunların ortaya çıkma sıklığını karşılaştırdığımda sizce hangi bölgede hastalığın ortaya çıkma olasılığı daha fazla? Kesinlikle B bölgesinde değil mi? Çünkü bak burada 13.000 kişide yalnız bir kişide görülebilirken burada 4500 kişide bir kişide görülebiliyor. Şimdi bak, ülke nüfusu arttıkça bu hastalığın görülme olasılığı artar. Sakın şu yanılgıya kapılma. Hocam burada 400 milyon kişi var. Hayır, olabilir ama görülme sıklığına baktığında B'nin görülme sıklığı daha fazla. Yani A seçeneği yanlış. B'ye bakıyorum. Hastalığa neden olan alerjinin görülme oranı B ülkesinde daha fazladır. Evet, çünkü hastalığın ortaya çıkma oranı daha fazla. B ülkesinde akraba evliliği oranı A ülkesinden yüksek olabilir. Evet, olabilir. B ülkesinde hasta olan birey oranı A ülkesine göre daha fazladır. Evet, daha fazladır arkadaşım. Baktığında nüfuslarla kıyasladığında hastalığın B ülkesinde görülme olasılığı çok daha fazla. O yüzden cevabım ne diyorum? A'dır diyorum. Geldim. Süt bulunan kaba yoğurt mayası ekleyip ağzı kapalı tutulup uygun sıcaklıkta bir yerde bekletilirse yoğurt elde edilir. Sütten yoğurt eldesi sırasında süt içindeki şeker molekülleri mikroskobik canlılar tarafından laktik asite dönüştürülür. Yoğurt üretimi ile ilgili verilen bilgilere göre ifadelerin hangileri doğru olur diyor. Arkadaşlar bir kere şunu söyleyeceğim. Şimdi baktığınızda ağzını kapalı tutuyorum, bir yerde bekletiyorum ve yoğurt elde ediyorum sütten. Sütten yeni bir madde elde ettiğime göre bu nasıl bir değişimdir arkadaşlar? Kimyasal bir değişimdir değil mi? Kimyasal değişim. Peki her kimyasal değişim sürecince bir kimyasal tepkime gerçekleşir mi? Evet, gerçekleşir. O zaman birinci öncül doğru. Kabın son kütlesi ilk kütlesine eşit olur diyor. Evet, kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Ama şu benim için çok önemli, bakın. Kabın ağzı kapalıymış. Herhangi bir gaz çıkışı yok. O zaman ikinci öncül de doğru.
Bak kabın ağzı açık olsaydı bunu söylemeyebilirdik arkadaşlar. Çok dikkatli olun. O yüzden Milli Eğitim soruları verdiğinde lütfen şu yukarıdaki bilgileri güzel okuyun arkadaşlar. Mikroskobik canlıların faaliyeti sonucu sütte fiziksel değişim görülür. Hayır, mikroskobik faaliyetler. Hatta bunu eğer ikinci dönem konuları çıksaydı laktik asit fermentasyonu değil mi? Oksijensiz solunum diyecektik. Bunların kimyasal tepkimeleri vardı. O yüzden fiziksel değişim değil, kimyasal değişim görülür diyoruz. Cevabımız 1 ve 2 yani Bursa olacak. Haydi gelelim bir sonraki soruya. Bir araştırmacı sirke sinekleri ile yaptığı çalışmada larvaların bir kısmını 16 santigrat derecede büyütüp düz kanatlı. Bakın larva 16 santigrat derecede oluyorsa düz kanatlı oluyormuş. 25 santigrat derecede oluyorsa kıvrık kanatlı oluyormuş. Sonra kıvrık kanatlı sinekleri 16 santigrat derecelik ortama aldığında kanatlarının düzleştiğini görüyor. Yani çevresel faktörlerin etkisiyle canlının dış görünüşünde geçici değişiklikler meydana geliyor. Bunun adı nedir arkadaşlar? Modifikasyondur. Unutma. Bunun adı modifikasyon. Neden? Çünkü bak ben bu canlıyı alıyorum 16 santigrat dereceye koyuyorum. Kanatları düz oluyor. Yapılan bu çalışma ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Olayın modifikasyon olduğu sonucuna eğer varırsanız seçenekleri çok kolay eleyebilirsiniz. Çevre şartları kanat özelliği genindeki nükleotidlerin dizilimini geçici olarak değiştirebilir. Benim en korktuğum şey arkadaşlar bu seçeneği doğru kabul etmeniz. Neden? Çünkü modifikasyonlar sonucunda genlerin yapısı değil, genin işleyişi değişir. Genin işleyişi değişiyorsa nükleotit diziliminin değişmesi söz konusu değildir arkadaşlar. Sadece genin neye değişiyor? İşleyişi. Yapısı değiştiğinde genin nükleotit dizilimi değişebilir. Yani A seçeneği kesinlikle yanlış. İkinci larvanın kanat özelliği geni ile kıvrık kanatlı sineğini kanat özelliği geni aynıdır. Evet, çünkü neden? İkisi de baktığınızda ikinci sinek larvasıyla kıvrık kanatlının aynı. İkisi de çünkü 25 santigrat derecede. B seçeneği de doğru. Bu çalışma çevre şartlarının canlılarda geçici değişikliğe sebep olacağını gösterir. Evet, hatta bu olaya da modifikasyondu. Bu çalışma canlılarda meydana gelen modifikasyon olarak olabilir. Tabii ki de doğru. Cevabım ne dedim? A seçeneği dedim. 3 farklı su kaynağının tuzluluk oranı aşağıdaki grafikte verilmiştir. B'nin tuzluluk oranı A'dan, A'nın tuzluluk oranı da C'den daha fazlaymış. Bu 3 kaynaktan aynı özellikteki 3 kaba eşit miktarda su örneği alınmıştır. Arkadaşlar bakın şurası çok önemli. Yani bu kapların hepsi özdeş ve özdeş kaplara eşit miktarda su alıyorsam eğer bunların hepsinin derinliği aynı olur. ABC sıvılarının bulundukları kapların tabanına yaptıkları basınç ilişkisi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Sıvı basıncı soruyorsa sıvılarda basınç derinlik çarpı yoğunluk. Yer çekimini hiç yazmıyorum arkadaşlar çünkü ortam aynı. Şimdi baktığınızda Her kaba da koyduğumuz sıvıların derinliği aynı mı? Evet, aynı. Peki yoğunlukları aynı mı arkadaşlar? Yoğunlukları ile ilgili ne söyleyebiliriz? Bakın tuzluluk oranlarını vermiş bana. Şunu söyleyeyim size. Eğer bir suya ne kadar fazla tuz koyarsanız onun yoğunluğu ne yapacaktır? O kadar çok artacaktır. Haliyle o zaman B kabındaki yoğunluk A kabından, A kabındaki yoğunluk da C kabından daha fazladır. Yani basınç sıralaması B'deki basınç A'dan büyük, A'daki basınç da C'den büyük olacak değil mi? Benim sıralamam bu şekilde olacak. Ama seçeneklere baktığınızda küçüktür demiş. Tam tersi olacak o zaman. C'deki basınç A'dan, A'daki basınç da B'den küçük. Yani cevap ne oluyor? Ceyhan. Yoğunluk kıyaslaması yaptım arkadaşlar. Derinlik aynı olduğu için en çok yoğun olan sıvı da B'ye konulmuş. Yani tuzluluk oranı en fazla olan su. Geldim 9. soruya. Aşağıda ölçümleri verilmiş kutudan 4 adet kullanılarak deney yapılıyor. Deneyde kutular görseldeki gibi 3 farklı şekilde düzeltilmiş kum zemin üzerine yerleştiriliyor. Önce şunu soralım arkadaşlar. Bu bir ne sorusu? Katı basıncı sorusu. Katılarda basınç neydi? Ağırlık bölü yüzey alanı. G bölü S'ydi. Bu burada bir kalsın. Kutuların ağırlıkları eşit olduğuna göre çok güzel, ağırlıklarım eşitmiş. Bu üç düzeneğin kumda oluşturacakları derinlikler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar kutuların ağırlıkları eşitmiş. Yani bak burada bir tane kutu kullanıyorsam G. Burada iki tane kutu kullanıyorsam 2G. Burada bir tane kutu kullanıyorsam G ağırlığında olacak. Çok rahat yazabiliyorum bunları. Ardından yüzey alanlarına bakalım. Şimdi bakın bunun yüzey alanı dik yüzeye konulduğu için 5. 2 tane koyuyorum. 5, 5 ne olacak? 10. Yan yüzeyine koyduğum için ne olacak? 10 olacak. Katılarda basınç G bölü S'ydi. Arkadaşlar G bölü 5. Bakın ağırlığını bulurken G'yi 5'e bölüyorum. G bölü 5 olarak kalsın. Bu ne olacak? 2G bölü 10 olacak. Bu ne olacak arkadaşlar? G bölü 10 olacak. 2G bölü 10'u sadeleştirdiğinizde G bölü 5 gelmez mi? Evet. Bakın 1 ile 2'nin basıncı ne oldu arkadaşlar? Eşit oldu. Peki G bölü 5 mi daha büyüktür? G bölü 10 mu? Tabii ki de G bölü 5 G bölü 10'dan daha büyüktür. Yani 1 2'ye eşit. Bunlar da 3'ten daha nedir diyoruz? Büyüktür diyoruz. Cevabımız Denizli oluyor. İsterseniz ağırlıklara arkadaşlar değer de verebilirsiniz. Hepsi eşit olduğuna göre 100 de diyebilirdin. 100 bölü 5'ten ne gelirdi? 20 gelirdi. 200 bölü 10'dan ne gelirdi? 20 gelirdi. 100 bölü 10'dan ne gelirdi? 10 gelirdi. Hocam benim kafam karışıyor dersen istersen ağırlıklar eşit olduğu için değer ver. 100 ver çünkü 100 kolay bölünebildiği için işlem yapmanı daha da kolaylaştırır. Geldim bir sonraki soruya. Alçak basınç alanlarında ısınan hava yukarı doğru hareket ederken yüksek basınç alanlarında soğuyan hava aşağı doğru hareket eder. Bu hava hareketlerinden dolayı rüzgar oluşur. Aşağıda Deniz kenarında bulunan bir okulun yanında bayrağın rüzgardan hareket yönü görülmektedir. Şimdi bakın, rüzgar hareket yönü bu taraf. Doğru mu? Verilen bilgilere göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar, rüzgar nereden nereye doğru eser? Hiçbir zaman unutma. Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser. Yüksek basınç alanındaki hava nasıl hareket gösterir? Alçalıcı hava hareketi. Alçak basınç alanındaki hava ise yükselici hava hareketi gösterir. Doğru mu? Yüksek basınç alanının oluştuğu yerde hava soğuk, alçak basınç alanının olduğu yerde hava sıcaktır. Hadi bakalım. Deniz tarafında yükselici hava hareketi görülür. Hayır, alçalıcı hava hareketi görülür. Çünkü yüksek basınç alanı. Şehir bölgesinde ısınan hava yukarı doğru hareket etmiştir. Evet arkadaşlar, neden? Çünkü alçak basınç alanında nedir? Daima hava yükselir. Isınan hava yükselir. Bunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Şehir bölgesinde alçalıcı hava hareketi gösterir. Hayır, yükselici hava hareketi görülür dedik. Deniz tarafında alçak değil, yüksek basınç alanı oluşur. Haliyle doğru cevabımız Bursa'dır diyoruz. Arkadaşlar 10 tane sorumuz vardı. Son sorumuzdu bu. Gördüğünüz gibi sorular aslında çok kolay. Belki bir iki soru sizi düşündürmüş olabilirdi. Bir tanesi o bezelye sorusu. Diğeri ise belki o gölge boyu ya da güneş doğuş batış sorusu olabilir diye düşünüyorum. Umarım soruları yaparken hiç yanlışınız çıkmaz arkadaşlar. Yani bilgi eksikliğinizin olmasını hiç istemeyiz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah LGS'den güzel sonuçlar alırız diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.